Palangalarda yükün ağırlığı hareketli makaralara bağlı iplere eşit şekilde dağıtılır. Palangalar kuvvetin kazan, kuvvetten kazanç, yoldan kayıp oluşturan basit makinelerdir. Kuvvet kazancı yol kaybına eşittir. Makara ağırlıkları ve sürtünmelerin önemsenmediği yandaki palanga düzeneklerinde altmış Newton'luk yük dengelenmiştir. Bu sistemlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi palangalara baktığımız zaman burada e, yükü taşıyan ip sayısı iki. Yani burada iki kat kuvvetten kazanç olur. altmış Newton'luk yükü otuz Newton'la çekiyor kuvvet. Burada ise yükü taşıyan ip sayısı üç. Dolayısıyla e, uygulanan kuvvet üçe böldüğümüzde yirmi Newton'luk bir kuvvet taşınmaktadır. E, yoldan üç kat kayıp var burada. Burada da yoldan iki kat kayıp var. E, A kuvvet, kuvvet kazançları eşittir. Yanlış. Kuvvet kazançları farklı. Burada iki kat, burada üç kat. B. İpler eşit miktar çekildiğinde yükler yüklerin yer değiştirme miktarları eşittir. Hayır. E, F iki kuvvetine ve F bir kuvvetine uygulanan e, çektiğimizde ipleri e, F ikide daha az yukarı çıkacak. Çünkü üç kat yoldan kaybedecek. F birde ise e, daha fazla yukarı çıkacak. Çünkü yoldan iki kat kayıp var. C. Uygulanan kuvvetlerin yönü aynıdır. E, F iki kuvveti yukarı yönde, F bir kuvveti ise aşağı yöndedir. Bu da yanlış. D. İpler çekildiğinde yüklerin hareket yönü aynıdır. Evet, ikisinde de yükler yukarı doğru hareket edecek sonuçta. Cevabımız D şıkkı.